Nova Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Blockchain ve kripto paralarla ilgileniyorsanız bence öğrenmeniz gereken ilk konu güvenlik olacaktır arkadaşlar. Çünkü almanız gereken güvenlik önlemlerini bilmiyorsanız varlıklarınızın bir kısmını ya da tamamını kötü niyetli kişilere kaptırabilirsiniz. Ben de sizlere bu yüzden kripto güvenliği hakkında bir video serisi hazırlamaya karar verdim. Her videomda sizlere bir konudan bahsedip bu konuyu açıklamaya çalışacağım. Bu videoda sizlere revoke nedir, neden ve nasıl yapılır konularını anlatmak istiyorum. Revoke kelimesinin Türkçe manası arkadaşlar iptal etmek. Biz blok zincirinde, blockchain'de uygulamaları kullanırken onlara bazen belli başlı izinler veriyoruz arkadaşlar. Bu verdiğimiz izinleri de iptal etmezsek ileride başımıza iş açabilir. Tabii kesin iş açacak diye bir durum yok. Olası bir tehlikeyi önlemek için bu platformlara verdiğimiz izinleri kaldırma işlemine, yani iptal etme işlemine revoke işlemi diyoruz. Şimdi size örnek üzerinden anlatayım, daha iyi anlayacaksınızdır. Mesela SyncSwap'e geldik arkadaşlar. Bu bilmeyen arkadaşlar için bir swap platformu. Burada mesela elli U S D C'yi takaslamak istiyorum. elli U S D C karşılığı Ethereum almak istiyorum. Bakın burada ilk önce bir Unlock U S D C diyor. Bu Unlock U S D C ne demek? SyncSwap platformu bana diyor ki sendeki elli doları kullanmam için bana izin ver diyor. Ben de senin iznin karşılığında bu elli doları alıp sana karşılığında Ethereum vereyim diyor. Biz bu izni bu platforma vermezsek takas işlemini gerçekleştiremeyiz. O yüzden bu izni vermemiz gerekiyor. Şimdi mesela buradan Unlock'a basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim cüzdanım açıldı ve özel harcama üst limiti yazıyor burada bakın. Burada SyncSwap'e U S D C'yi harcamak için ne kadarlık bir limit vermek istiyorsun diye bize soruyor. Şimdi burada yapmamız gereken, mesela ben elli U S D C'lik bir işlem yapacağım ya, burayı silip elli yazarsam revoke işlemi bile yapmama gerek kalmaz. Ama bu her zaman olmuyor, gözümüzden kaçıyor, bir şey oluyor. Gereken miktardan fazla bir izin verdiğimizi düşünelim. Buradan sonraki diyerek işlemi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi buna approve deniyor arkadaşlar İngilizce olarak. SyncSwap'e U S D C'mizi harcaması için bir izin verdik. Daha sonra bakın burada swap butonu geldi. Şimdi swap işlemini gerçekleştirebiliriz. Şimdi elli dolarlık bir işlem yaptım ben ama SyncSwap'e elli dolardan daha fazla bir izin verdim. Yani benim verdiğim izin burada SyncSwap'te duruyor, imzalanmış olarak duruyor. Bu verdiğim izni geri çekmezsem SyncSwap benim U S D C'mi sonsuza kadar kullanma hakkı elde etmiş oluyor. Oldu ya bir gün geldi SyncSwap hacklendi, kötü niyetli kişilerin eline geçti. Bu durumda da ben SyncSwap'e U S D C'lerimi kullanabilirsin diye izin vermiştim değil mi? Kötü niyetli kişiler de benim U S D C'mi alabiliyor arkadaşlar. Böyle bir risk var. O yüzden düzenli olarak bu verdiğimiz kontrat izinlerini geri çekmemiz gerekiyor. Bu işleme de revoke işlemi deniyor arkadaşlar.
Revoke işlemini nasıl yapabiliriz? Farklı yöntemleri var. Blockchain Explorer'dan da yapabiliyoruz. Bu biraz karışık bir işlem ama en kullanışlı ve herkesin kullandığı bir yöntem var. Bu da Revoke Cash sitesini kullanmak arkadaşlar. Güvenilir bir sitedir. Bütün kripto camiası zaten bu siteyi kullanıyor. Şimdi size bu site üzerinden nasıl revoke işlemi yapabiliriz bunu göstereceğim. Revoke nokta cash'e girelim arkadaşlar. Linkini açıklamaya da bırakırım. Girdikten sonra sağ üst taraftan cüzdanımızı bağlıyoruz. Şimdi cüzdanımızı bağladıktan sonra böyle bir sayfa açılmazsa sağ üst taraftan cüzdanımıza tıklıyoruz ve buradan My Approvals'a tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacaktır. Şimdi bu sayfada biz verdiğimiz izinleri görüntüleyebiliyoruz. Bu şu an bakın şurada Scroll sembolü var. Şu an sadece Scroll ağında verdiğim izinleri bana gösteriyor. Mesela buradan tıklayıp farklı bir ağa da bakabilirsiniz. Burada bakın neredeyse bütün ağlar var. Buradan mesela dilerseniz Ethereum ağında verdiğiniz izinlere bakmak için Ethereum'u seçebilirsiniz. Ethereum'u seçtikten sonra da sayfada Ethereum için verdiğiniz izinleri gösteriyor olacak. Şimdi Scroll'a gelelim tekrardan. Şimdi burada verdiğimiz izinler nedir? Manası ne? Buna bakalım arkadaşlar. Bakın biz biraz önce U S D C izni vermiştik değil mi? Bakın en üstte verdiğimiz izin görünüyor. Approved amount, yani izin verilen miktar unlimited diyor, sonsuz diyor. Yani U S D C'mi kullanması için SyncSwap'e sonsuz bir izin verdim. İzin verdim. Kontrat burada görüntülenmekte arkadaşlar. Eğer ki bu kontrat bir saldırıya uğrarsa ya da hacklenirse benim cüzdanımdaki bütün U S D C'leri çekebilirler. Böyle bir risk var. <clears throat> SyncSwap'te işlem yapmadan önce limit izni verdim ya, approve verdim. Oraya elli dolarlık işlem yaptığım için oraya elli dolar yazsaydım burada bir approve görünmeyecekti. Çünkü elli dolarlık bir izin vermiştim ve bu elli doları kullandım. O yüzden daha fazla izin verilmiş bir U S D C miktarı burada görünmeyecekti. Ama ben sonsuz izin verdiğim için burada izin verdiğim miktar görünüyor arkadaşlar. Diğer izinlerime bakalım arkadaşlar. Ben düzenli olarak revoke işlemi yaptığım için burada fazla bir işlem yok. Sadece iki tane var. Yoksa burada bir sürü izin vardı. Onları tek tek kaldırdım arkadaşlar. Haftada bir, iki haftada bir düzenli olarak izinleri kaldırıyorum. Mesela ikinci verdiğim izin Varon ve N F T'si için izin vermişim arkadaşlar. Sınırsız miktarda izin vermişim. Bu izni Element'in N F T marketine izin vermiştim listeleme yapmak için. N F T'nizi de listelerken bir izin veriyorsunuz arkadaşlar. Harcama izni. Eğer ki bu izni verdiğim kontrat kötü niyetli bir kontrat olursa bu iki N F T'yi de cüzdanımdan kolaylıkla çekebilirler. Diğer approve'lar arkadaşlar bakın no approvals diyor. Yani hiçbir izin yok diyor. Bunlar hakkında bir iznim yok. Yani revoke yapmaya da gerek yok. Çünkü izin vermemişim. Bu verdiğimiz izinleri de kaldırmak için arkadaşlar şuradaki revoke butonuna tıklıyoruz ve cüzdandan onaylıyoruz. Bu kadar basit. Bakın harcama üst limitini iptal et yazıyor zaten MetaMask'ta da. Yani verdiğimiz izni iptal ediyoruz.
Gördüğünüz gibi verdiğim U S D C izni buradan kalktı. N F T listelediyseniz arkadaşlar bu N F T'nin iznini kaldırmanıza gerek yok. Ama bir listeleme yapmadıysanız, herhangi bir yerde kullanmıyorsanız buradan revoke diyerek bu izni de kaldırabilirsiniz. Burada çeşitli bilip bilmediğiniz bir sürü izin olabilir daha önce revoke cash kullanmadıysanız. Burada bilmediğiniz izinleri ya da bütün izinleri kaldırabilirsiniz. Scroll dışında farklı bir ağdaki izinlerinize bakmak istiyorsanız da buradan mesela Linea için Linea'ya tıklayabilirsiniz. Tek tek kullandığınız ağlara bakıp bütün izinleri iptal edebilirsiniz. Bakın Linea ağında da bir tane iznim varmış. Şöyle Switch Network diyerek Linea ağına geçiyorum. elli dolarlık bir U S D C U S D T pool izni vermişim. Sanırım SyncSwap'e likidite eklemiştim. Onun için verdiğim bir izin. Buradan düzenle diyerek miktarı da azaltabilirsiniz arkadaşlar ama buna gerek yok. Direkt revoke diyerek işlemi iptal edin. Daha sonrasında zaten gerekirse tekrar izin verebiliyorsunuz. Bu şekilde de bakın Linea ağında hiçbir iznim yok arkadaşlar. Hepsini düzenli olarak iptal ediyorum. Evet, revoke işlemi bu kadardı arkadaşlar. Revoke konusu için anlatacaklarım bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güvenlik konusu hakkında çekmemi istediğiniz bir konu varsa yorumlardan belirtebilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için arkadaşlar kanala abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Twitter üzerinden de paylaşımlar yapıyorum. O yüzden Twitter hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Gerekli bütün linkler açıklamada olacaktır. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.